Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü fırın sütlaç tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için yarım su bardağı pirinç yıkadım, süzdüm. Çok fazla yıkamayın. 3 su bardağı suyla birlikte pirinçleri haşlıyorum. İyice yumuşayana kadar haşlayın. Tamamen bütün nişastasını pirinçler bıraksın. Tüm nişastasını bıraktı. Pirinçler yumuşadı. Üzerine 1 litre süt alıyorum. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Şu anda süt soğuk. Üzerine 2 yemek kaşığı nişasta ekleyip karıştırdım. Sürekli karıştırıp koyulaşana kadar pişirelim. 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Kaynamaya başladı. Ocağın küçük gözünde ara ara karıştırıp 10 dakika pişirdim. Güveç kaplarını tepsiye yerleştirdim. Sütlaçları doldurdum. Tepsiye su alıyorum. Güveç kaplarının yarısını geçecek kadar su ekledim. Suyu mutlaka ekleyin. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına verdim. Alt üst ayarda. Izgaraya yakın bölüme yerleştirdim. Üzeri kızardıktan sonra fırından çıkartıyorum. Ben daha çabuk kızarması için fırının derecesini 250'ye almıştım. O zaman biraz taşmalar oldu. 200 derecede üzeri kızarana kadar pişirebilirsiniz. Sıcakken kenarlarını biraz temizleyip düzeltiyorum. Sıcakken tepsinin içinden güveç kaplarını bir kenara alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırdım. İyice soğudu. 3-4 saatin sonunda servis edebilirsiniz. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Tam kıvam, tam ölçü, muhteşem bir fırın sütlaç tarifi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.